Merhaba Okul Akademi'nin sevgili öğrencileri. Çocuklar sizlerle bugün dördüncü sınıf sosyal bilgiler yeni üniteye başlıyoruz. Zaman içinde teknoloji ve ilk konumuz nedir, ne yapar? Yani teknolojik ürünleri tanıyacağız sizinle çocuklar. Hangi teknolojik ürün hangi alanda kullanılıyor bunu öğreneceğiz. Çocuklar günlük hayatta kullandığımız teknolojik ürünlerle çok zor işleri kolaylıkla ne yapabiliyoruz? Artık yapabiliyoruz. Yani buradan ne anlıyoruz çocuklar? Teknolojik ürünler bizim yaşamımızı kolaylaştırdı. Günlük yaşamımızda çocuklar haberleşme, eğitim, sağlık, beslenme, ulaşım, temizlik, güvenlik ve bunlara daha çok birçok farklı alanda ekleyebiliriz. Hepsinde birçok teknolojik ürün kullanılıyor değil mi çocuklar? İlk olarak haberleşmeyle başlıyoruz. Haberleşmede akla ilk gelen teknolojik ürün nedir? Telefondur. Kullandığımız cep telefonuyla çevremizdeki insanlarla haberleşiyor. Telefonlar üzerinden birçok bankacılık işlemi veya farklı evet e, herhangi bir şubeye gitmeden veya herhangi bir e, büroya gitmeden ne yapabiliyoruz? Cep telefonlarımızı kullanarak işte bir markete gitmeden sipariş verebiliyoruz değil mi çocuklar? Herhangi bir ürünü almak için bir mağazaya gitmek zorunda kalmadan telefonumuzu kullanarak evet e, bu ürünleri ne yapabiliyoruz? Sipariş verebiliyoruz. İlk olarak biz haberleşmede telefonu kullanıyorduk ama gelişen teknolojiyle bir telefonun kullanım alanı ne olmuş oldu? Birçok farklı alana evet geçmiş oldu. Peki eğitim alanında çocuklar eğitim alanında da birçok teknolojik ürün kullanıyoruz değil mi? Bilgiye erişim teknolojinin gelişmesiyle artık çok daha kolaylaştı. Artık her evde internet var. Bu interneti kullanarak bilgisayarlarımızla, tabletlerimizle, yine cep telefonlarımızla bu interneti kullanarak ne yapabiliyoruz? Bilgiye artık kolayca ne yapabiliyoruz? Evet, ulaşabiliyoruz. Yine bilgisayarımız ve yerel ağ sistemini kullanarak ödevlerimizi yapabiliyoruz. Araştırmalar yapabiliyoruz. Ayrıca çocuklar okullarımızda kullandığımız akıllı tahtalar var değil mi? Bu akıllı tahtalarda evet teknolojinin eğitimde ne kadar çok etkili olduğunu, eğitimi kolaylaştıran adımlardan biri olduğunu bize gösteriyor. Peki sağlık alanında çocuklar, sağlık alanında da birçok teknolojik ürün ön plana çıkıyor. Örneğin röntgen cihazı, M R cihazı, tomografi cihazı, bunlar ne işe yarıyor çocuklar? Doktorların birçok hastalığı evet bu cihazları kullanarak teşhisini ve görüntülemesini yapmasını sağlıyor değil mi? Yani doktorların işini, kişilerin hastalıklarını tanılayabilmeleri için bu görüntüleme cihazlarının Sonuçlarına bakarak ne yapabiliyor? Onlardan faydalanarak evet teşhis ve tedavi yapabiliyor. Peki beslenme alanında yaşamımızı kolaylaştıran teknolojik ürünler hangileri çocuklar? Örneğin buzdolabı. Buzdolabı gıdalarımızın bozulmadan uzun süre saklanabilmesini sağlıyor değil mi çocuklar? Fırın ne işe yarıyor çocuklar? Evet, yemeklerimizi, yiyeceklerimizi pişirerek yem- yememizi sağlıyor. Ocak da nedir? Bunlar fırın ve ocak beslenme alanında yine kullandığımız teknolojik ürünlere örnek olur. Bunlar ilk aklımıza gelip sıraladığımız ve e, yaşamımıza etkisini söylediğimiz teknolojik ürünler. Bunların yanında da birçok ne olabilir? Farklı teknolojik üründen bahsedebiliriz. Peki çocuklar, ulaşım teknolojisi günlük hayatımızın vazgeçilmezleri arasında değil mi? Örneğin otomobiller, uçaklar, metrolar, hızlı trenler, bunların hepsi evet ulaşım alanında günlük yaşamımızda kullanmış olduğumuz teknolojik ürünlere örnek olur. Bu şekilde çocuklar hayatımızdaki teknolojik ürünleri, ürünleri ne yapabiliyoruz? Gruplandırabiliyoruz. Yani hayatımızın hangi alanında bize e, katkısı var? Hayatımızın hangi alanını kolaylaştırıyor şeklinde teknolojik ürünleri e, gruplandırabiliriz. Bu şekilde tanıyabiliriz. Evet çocuklar, bu hafta sizinle nedir? Hangi alanda kullanılır şeklinde, yani hangi teknolojik ürünü biz hayatımızın hangi alanında kullanıyoruz bunu öğrenmiş olduk. Evet çocuklar, haftaya farklı bir konuda görüşmek üzere. Hoşça kalın.